Fransa pazar günü merkez sağın Cumhurbaşkanı adayını belirlemek üzere ön seçimlerin ikinci turu için sandığa gidiyor. Seçim kampanyasında sona gelinirken mitinglerde popülist söylemler ön plana çıktı. Ön seçimlerin favori ismi eski Başbakan François Fillon Paris'teki mitinginde IŞİD'le mücadele için Rusya ile ittifak yapılması gerektiğini savundu.
La Syrie est gangrénée par l'État islamique, qui vient tuer nos enfants dans les rues de nos villes.
Suriye'yi kangren yapan IŞİD şehirlerimizin sokaklarında çocuklarımızı öldürdü.
Elle est déchirée par des combats internes et meurtrie par les bombardements de ses populations civiles.
Suriye iç savaşla parçalandı, sivilleri hedef alan bombardımanla derinden sarsıldı.
Eh bien, si l'on ne crée pas les conditions d'une vraie coalition internationale, si l'on refuse de s'allier avec la Russie, alors le totalitarisme islamique continuera d'étendre son ombre et de semer la mort.
Eğer gerçek manada uluslararası bir koalisyon kuramazsak, eğer Rusya ile işbirliğini reddedersek İslam totalitarizmi karanlık ve ölüm yaymaya devam edecek. Nancy kentinde seçmenlerine seslenen Bordeaux Belediye Başkanı Alain Juppé ise Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde yeri olmadığını ifade etti.
Rester ensemble, ça veut dire donner à l'Europe des vraies frontières stables et contrôlées.
Birlikte olmak demek Avrupa'ya gerçek sınırlar vermek demek. İstikrarlı ve kontrol edilebilir sınırlar. İstikrarlı yani artık genişlemeyecek sınırlar.
À de nouveaux élargissements, la Turquie n'a évidemment pas sa place comme État membre de l'Union européenne, pour toute série de raisons.
Birçok nedenden dolayı Türkiye'nin açıkça Avrupa Birliği'nde üye devlet olarak yeri yok.
Et puis des frontières contrôlées.
Sınırlarımızın kontrolü için çok az mesafe kat ettik.
On fait quelques petits progrès en ce moment.
Frontex adında bir ajansımız var fakat dış sınırlarımızı kontrol etmekte son derece yetersiz.
On avait une agence qui s'appelait Frontex qui était incapable de contrôler les frontières extérieures.
Son kamuoyu yoklamaları Fillon'un %61, Juppé'nin ise %39 oranında destek alacağını gösteriyor.